Bilimi Deneyliyorum kanalına hoş geldiniz. Bu videoda durgun elektrikle ilgili unlu yağlı bir deney yapacağız. Balonun saçımıza değince nasıl elektriklendirdiğini hiç fark ettiniz mi? Bir balon başka şeyleri de kendine çekebilir mi? Hemen önlüğümüzü giyiyoruz ve elektrikli un karışımı deneyimizi yapıyoruz. Malzemelerimiz kase, balon, un, sıvı yağ. İlk olarak dört yemek kaşığı unu kaseye koyalım. Ardından dört yemek kaşığı sıvı yağı kaseye koyalım ve koyulaşana kadar iyice karıştıralım. Biraz yaklaştırıyorum yağ dökülmesin. İyice karıştırıyorum. Yavaş yavaş koyulaştığını görebilirsiniz. Şimdi de balonu şişirelim ama patlamamasına dikkat edelim ve ucunu bağlayalım. Ucunu dikkatlice bağlıyorum. Balonu şimdi saçımıza veya yünlü bir kumaşa sürtelim. Ben yün eldivene sürtüyorum. Şimdi un yağ karışımından bir kaşık alıp kaseye hafifçe geri dökerken balonu dökülen kısma yaklaştıracağız. Fakat değdirmemeye özen göstereceğiz. Bu şekilde. Karışım balona doğru çekiliyor. Çevremizde gördüğümüz her şey atom denen gözümüzle göremediğimiz küçük parçalardan oluşur. Bu atomlarda ise negatif yüklü elektronlar ve pozitif yüklü protonlar bulunur. Nesneleri birbirine sürttüğümüzde elektronlar birbirinden diğerine geçebilir. Saç, kazak, halı gibi yüzeylere sürtülen balon negatif elektrik yüküyle yüklenir. Deneyimizde balonu eldivene sürttüğümüzde balona elektron vermiş oluruz. Yani balon artık negatif yükle yüklenmiş olur. Un ve yağ karışımımız ise nötr yüklüdür. Bir nesnenin negatif yükü varsa diğer nesnelerin elektronlarını iter ve o nesnenin protonlarını çeker. Nötr yüklü nesne yeterince hafif olduğunda bu durumda damlayan un yağ karışımımız gibi negatif yüklü nesne hafif nesneyi kendine çekecektir. Peki elektrikle çalışan aletlere birkaç örnek verebilir misiniz?